Merhabalar sevgili dostlar. İyi bir haberle değil elbet, kötü bir gelişmeyle karşınızdayım ama iyi bir gelişmeye aracı olabilecek de bir olasılığı var bunun. Ne oluyor? Bolivya'da, Latin Amerika'nın en önemli ülkelerinden bir tanesinde, belki de belli bir başlıklarda en önemlisinde bir darbe girişimi yaşanıyor. Kim bu darbe girişiminin arkasındaki isim? Elbette yani ABD menşeli bir karakter var ama öncelikli olarak da söylemek gerek, bir general var. Bu general uzun zamandan beri Bolivya yönetimiyle sıkıntı yaşayan Zuniga isimli bir general. Kısa süre önce istifa ettirilmiş idi, görevden alınmış idi. Ancak kendisinin bir darbe girişimi içerisinde olduğu hem Bolivya kaynakları hem de Latin medyası tarafından dile getiriliyor idi. Özellikle sol medya tarafından dile getiriliyor idi. Bugün de bir darbe girişiminde bulundu. Tabii elimizde net bir veri bütünü yok, bir veri seti yok. Neler olduğunu ben kabaca anlatayım. Neler bildiğimizi anlatayım. Bir de geçmişini anlatayım. Çünkü bu işi geçmişiyle beraber okumak aslında süreci anlamlandırmak için çok daha önemli diyeyim. Şimdi geçmişiyle beraber okumaktan kastıma döneceğim ama şu an için ne olduğu kısmına biraz girelim. Bir ordunun bütünlüklü olarak bir darbe girişiminin içerisinde olduğunu söylemek güç şu an için. Çünkü hem Bolivya içerisinden gelen tepkilere, mesajlara, liderlerden gelen açıklamalara baktığımızda hem de gelen fotoğraflara, fotoğraflardan kastım ülke bazındaki fotoğraflardan bahsediyorum. Baktığımızda orduda bir bütünlük olmadığını düşünmemiz için yeterince sebep var. Yani bir bütünlüklü olarak askeriyenin, bir Bolivya ordusunun bütünlüklü bir darbesinden ziyade bir juntanın öne çıktığını, üstelik görevden kısa süre önce alınan, yani 2 gün önce alınan General Juan Jose Zuniga'nın liderliğinde bir juntanın darbe girişiminde bulunduğunu söylemek mümkün. Şimdi bu darbe girişiminin başarıya ulaşacağını şu an için %100 düşünmek de bir yerden sonra anlamsız. Zira Bolivya Latin Amerika'nın en büyük örgütlülüğe sahip ülkelerinden bir tanesi, belki de en örgütlü ülkesi. Ülkede 3 tip, 3 alana yayılmış geniş bir örgütlülük var. Bir ülke, yani bu nüfusun %60'a yakını yerli ve Morales'le beraber, Evo Morales döneminden bahsediyorum. Yani şu anki başkanın öncesinden bahsediyorum. Yine bir darbeyle devrilmiş. Daha sonra darbe bir şekilde bir yıl süren mücadelenin ardından püskürtülmüştü. Morales ülke tarihinin ilk yerli başkanı olarak öne geçmişti ve uzun zaman, çok uzun bir aradan sonra bir solcu isim olarak öne gelmişti. Bu dönem Yani Morales dönemleri Bolivya'da çok ciddi bir kalkınma süreci anlamına geldi. Ülkede çok kaba rakamlarla veriyorum. Yoksulluk %40'ın üzerinde bir azalma yaşadı. Yani yoksulluk %40'tan daha fazla azaldı. Zenginliğin dağıtılması bu anlamıyla çok ciddi anlamda bir eşitlik adına önemli adımlar atıldı. Eğitim seviyesi çok ciddi oranda zıpladı. Ülkede tarımsal üretim neredeyse 3,5 katına çıktı. Teknolojik üretim 2 katına çıktı. Ve daha kritiği, teknolojik üretimin geliştirebilmesi için pek çok adım atıldı. Burada millileştirmeler, kamulaştırmalar dahil. Bu kamulaştırmalar sürecinin en kritik ismi aslında ben başlıkta da sıkça andım. Elon Musk'ın ilk darbe süresince, yani Morales'e yönelik ilk darbe girişimi yapıldığında darbeye yönelik kutlama mesajıydı. Hatta o kadar abartmıştı ki işi, buraya gelen tepkiler üzerine Elon Musk demişti ki biz ABD'yiz, istediğimiz yerde darbe yaparız, size ne gibi bir cevap da vermişti sosyal medya hesabı üzerinden. Şu anki tabloya baktığımızda ordunun bir kısmının bu darbeye iştirak ettiğini görüyoruz. Ancak tamamının şu an için iştirak ettiğini söylemek pek mümkün değil. Üstelik Sendikalar Birliği de süresiz genel grev ilan etti bu süreç dağıtılana kadar. Neden Sendikalar Birliği önemli? Türkiye gibi düşünmemek gerekiyor. Türkiye'de sendikaların örgütlülük alanları çok dar. Sendikaların güçleri çok zayıf. O yüzden bizde bir genel grevin belki toplumsal alanda bir karşılığı vesaire yok. Ama Bolivya'da işler böyle değil. Daha önceki darbe girişiminin durdurulmasında da sendikaların genel grev ve kalkışmalarının, genel greve başlamalarının çok ciddi etkisi olmuştu. Ordu darbe seçimleri 3 defa erteledikten sonra genel grev ilanının ardından seçimleri yapmak zorunda kalmış ve Morales'in, yani darbeyle devrilen liderin o dönemki Bakanlar Kurulu'nda kabinesinde yer alan Ark göreve gelmişti. Ülke tarihinin en yoğun katılım ve yüksek oylarından bir tanesini alarak, üstelik Anayasa Mahkemesi de çıkarak bir açıklama yapmıştı o dönem. Demişti ki önceki seçimlerde olduğu gibi usulsüzlükler, ordunun baskısı, ABD ve Avrupa Birliği'nin baskısı bu seçimlerde işe yaramayacak. Kimse korkmasın. Anayasa Mahkemesi sürece hakim, ordunun içinden kimi güçler sürece hakim, halk kimi seçiyor ise o görevinin başına gelecek demiş idi. Burada bir tabii bürokrasinin içerisinde Evo Morales döneminde yaşanmış bir örgütlenme ve bu örgütlenme ABD, Avrupa Birliği ve Amerika Devletler Birliği, o Latin Amerika'da ABD'nin başını çektiği bir birlik vardır. İki hat vardır. Bir tanesi solcuların, solcu devletlerin, solcu devlet başkanlarının liderliğinde yapılmış bir birlik. Bir de ABD liderliğinde Amerika Devletler Birliği isimli ikinci bir örgüt vardır. Bunların barikatı bu anlamıyla yıkılmış idi. Bu anlamda Bolivya'ya bir miktar güvenmek gerekiyor. Bolivya örgütlülüğüne güvenmek gerekiyor. Çünkü Bolivya'da 3 tip çok ciddi bir örgütlenme var. 3 tip örgütlenmeden kastım şu. Bir tanesi mahalle örgütleri. Şimdi Latin Amerika bir darbeler ülkesi ve darbelere karşı Latin Amerika'nın özellikle Bolivya gibi birkaç ülkede çok ciddi mahallelere yığınak yapmış bir sol örgütlülük var. Yıllardan beri devam eden bir örgütlülük bu. Her mahallenin, her sokağın temsilcileri. Bunlar devletin dışında ikinci bir örgütlenme olarak vardırlar ve sosyal yardımlaşmadan tutalım da faşist çetelerin, çünkü Latin Amerika'da bu tarz darbe girişimlerini vesaireyi besleyen temel aktörlerden bir tanesi bugün Türkiye'de artık ne yazık ki sıklıkla göğüs göğüse geldiğimiz, sıklıkla duyar olduğumuz uyuşturucu çeteleri ki bu çeteler Latin Amerika'da çok daha güçlü. Ancak bu çetelere karşı mahalle örgütleriyle bir sol barikat örülmüş durumda tüm bir Bolivya hattında. İkinci örgütlülük %60'a yakın, hatta %60'dan daha fazlası kabaca yerlilerden oluşuyor Bolivya'da. Bu Latin Amerika'da bu tarz bir oran bulmak neredeyse imkansız. Çünkü sömürgecilik döneminde yerli halkların çok büyük bir toplamı soykırımla ve katliamla ortadan kaldırılmış durumda. Bolivya'da ise biraz dağlık bölgelerin varlığı, halkın daha dağınık kesimlerde yaşaması ve kırsalda yaşaması büyük oranda bu süreçten sağ çıkan bir toplamın ayakta kalmasına sebep oldu. O yüzden Bolivya nüfusunun %60'ı yerlilerden aşağı yukarı oluşuyor. %25'lik bir kısımsa yerliler ile daha sonrasında gelen sömürgeci beyazların karışımından oluşan bir toplam var. Yani darbeye karşı durabilecek bir toplumsal kesim çizdiğimizde neredeyse %85'e ulaşan bir bütünlük olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden Bolivya'da bir sol geleneğin bir türlü kazınamaması, sol geleneğin bir türlü yok edilememesi altında yatan sebeplerden bir tanesi de bu. Şimdi biraz geriye dönerek toparlayıp geleyim, çok da uzatmadan daha sonrasında güncel gelişmelere tekrar bir döneriz. Şimdi Latin Amerika birkaç periyottan geçti, özellikle 21. yüzyılda. 21. yüzyılın başlangıcında 1998'de ilk iktidara gelme girişimi Chavez'in oldu Venezuela'da. Bu süreç bir bastırıldı. Daha sonrasında Chavez ordunun içerisinde yaşanan bir yarılma üzerinden tekrar iktidara yürüdü. Sonra da seçimlerle zaten iktidara geldi. Bunun ardından 2010 yılına kadar Ülkede birkaç ülkede yaşanan darbe girişimleri bastırıldı. 2010 yılında ikinci bir darbe furyası başladı. Bunun başlangıç noktalarından bir tanesi yine Bolivya'ydı. Bir dizi başka ülke de buna eşlik etti. Ancak bu ikinci darbe furyasının sonu 2019 yılında Bolivya ile yine kapandı. Burada ilk defa püskürtüldü. Evo Morales 2019 yılında darbeyle devrildi. Aşağı yukarı bir yılı aşkın bir süre ülkede darbecilerin egemenliği devam etti. Morales önce Meksika'ya, daha sonrasında Arjantin'e kaçmak zorunda kaldı. Pardon, önce Arjantin'e, daha sonra Meksika'ya kaçmak zorunda kaldı. Sonrasında 3 defa ertelenen seçimler, işte bahsettiğim üzere işçi sendikalarının bir genel grev ilanı, aynı zamanda bürokraside yaşanan isyanlar, ordunun bir kısmının artık yeter demesinin üzerine yeniden bir seçim düzenlendi ve %90'a yakın bir katılımla oyların da çok çok büyük bir kısmını, %68 diye hatırlıyorum ama emin değilim, o yüzden yalan söylemiş, eksik söylemiş, yanlış söylemiş olmayayım. Bolivya'nın mevcut başkanı Arce seçildi. Arce zaten Morales döneminin de ekonomi bakanı idi. O dönem bir dizi tartışma vardı Arce üzerine. Arce çünkü daha soldan bakan, kamulaştırmaların fazlasıyla yapılmasını isteyen ama bir yandan da ABD ile ilişkilerinde iyi, tırnak içinde iyi devam eden bir isimdi. Bu, pardon, ben darbe üzerine, yani yaşanan gelişmeler üzerine notlarıma bakarken Arce hakkında bir soru işareti koymuşum. Bu ABD karşıtlığı aslında solculuğundan ziyade bir miktarda liberalizme de alan açabilecek bir yerde duruyor diye bir parantez açmışım, bir not düşmüşüm. Bunu ne üzerine yazdım açıkçası hatırlamıyorum şu an. Ama o dönem bende bıraktığı izlenim bu idi. Kendisiyle yüz yüze karşılaşma şansım da olmuştu. Bir sohbet etme şansım olmamıştı Venezuela'ya gittiğimde ama o dönemden de iyi kötü yaşanan gelişmeleri bir biçimde hatırlayabiliyor idim. Şimdi devamı edersek bu süreç, yani neden Bolivya bu anlamıyla bir önem taşıyor özellikle yeni dönem için? Çünkü şimdi lityum diyeceğim, bir ne alaka diyeceksiniz belki bir kısmınız ama bizim güneş enerjisi gibi, elektrikli araçlar gibi alanlarda kullandığımız bataryaların ana malzemesi lityum ve lityum bu anlamıyla dünyada en fazla Bolivya'da bulunuyor. Üstelik açık ara bir farkla bulunuyor. Yani arkasından ikinci, üçüncü Arjantin vesaire geliyor ama Bolivya bu anlamda ciddi bir egemenliğe sahip. Morales dönemine kadar lityum yataklarının tamamı ABD ve ABD ile ilişkili şirketlere peşkeş çekilmiş idi. Morales geldikten sonra bir kamulaştırma dönemi başlattı ve bu kamulaştırılan malzemelerin içerisinde ilk kamulaştırılanlardan bir tanesi lityum oldu. Yani bizim bu lityum iyon pil dediğimiz pillerin temeli zaten buradan geliyor. Ve bu kamulaştırmanın arkasından bir dizi sıkıntı yaşadı Avrupalı ülkeler. Çünkü çok ciddi bir sömürge kaynaklarını kaybetmiş idiler. İşte bu Elon Musk'ın darbe çağrısı yapması ve işte takipçilerine biz istediğimiz yerde darbe yaparız diyerek yanıt vermesinin sebeplerinin başında bu geliyordu. Zaten Morales'i devrilen darbenin hemen ardından ABD'de lityum üzerine çalışan şirketlerin hisseleri ortalama %54 civarında değer kazanmış idi. Yani Avrupa Birliği de o dönem desteklemişti bu arada. Özellikle kamulaştırmaya karşı çıkmıştı. Bu tarz kaynakların kamulaştırılmaması, özel sektörün elinde kalması gerektiğini söylemişti. Yani bir bütün olarak Batı dünyası, kapitalist dünya darbeye aslında selam durmuş idi. Bugün tabii gelen ilk tepkilere baktığımızda Avrupa Birliği'nden bir itiraz vesaire var gibi duruyor ama çok bunlar samimi itirazlar değil. Sanchez'in, yani İspanya Başbakanı'nın itirazını vesaireyi biraz daha farklı değerlendiriyorum. Onlar da zira sosyal demokrat değil, belli noktalarda biraz daha etkili hale geliyor. Özellikle İspanyol halkının, Katalanların vesairenin de buradaki katkılarıyla beraber diyelim. Peki ilk darbenin ardından toplumsal ideoloji nasıl değişmiş idi? Belki birkaç şey de oradan söylemek gerekiyor. Çok uzatmayayım. Veriler geldikçe, kesinleştikçe darbe sürecini yarın belki daha derinlikli bir biçimde hem de netleşmiş bir biçimde anlatırız. Tıpkı bizim 12 Eylül gibi bir denklem yaşanmıştı. Orada bir tırnak içinde yanlış yapmış idi darbeciler Bolivya'da. Çünkü ülkenin temel ideolojisini Katolisizme yaslamışlardı. Yani daha dinsel bir ideoloji yaratmaya çalışmışlardı ve bu ideolojinin temel referans noktaları da daha Katolik inancına ilişkin yapılmıştı. Ancak %60'ın aşağı yukarı yerli olduğu bir toprakta her ne kadar sömürgeciler Katolisizmi yaymış olsalar da, genişletmiş olsalar da bu nasıl diyeyim bir sentez din haline gelmiş ve yerliliği tamamen tasfiye edememişti. Tabii bu daha büyük bir tepki de doğurdu dine yaslanma üzerinden ve ülkede sonu bucağı gelmeyen bir eylemler silsilesi başlamış idi 2019 yılının ardından. Çok ciddi bir sendikal eylemler, sol sosyalist partilerin örgütlenmeleri, biraz önce bahsettiğim üzere yani bir yapı olarak mahalle örgütleri, ikincil bir blok olarak Bolivya işçi sınıfı gerçekten çok bu anlamıyla örgütlü. İşçi sınıfı deyince bizde yanlış anlaşılıyor. Yani aslında ücretli çalışan proletaryanın tamamı. Yani bu da memurlar, köylüler, işte metal işçileri, endüstri işçileri vesaire, bu toplamın mühendis de işçidir bu anlamıyla baktığınızda, yani öyle kabaca toparlamış olayım. Çok ciddi bir örgütlülük var. Bir üçüncü, yani işte mahalle örgütleri, işçi örgütleri ve buna paralel olarak bir de siyasi partilerin örgütlenmeleri var. Bu örgütlenmeler, siyasi parti örgütlenmelerinin içerisinde ülkede sol sosyalist yapıların örgütlülüğü de oldukça yüksek. Zaten bizim Bolivya'da şu an iktidarda olan parti MAS, yani Sosyalizm Yolunda Partisi. Haliyle tabii bu bizdeki o sosyalizm tartışmalarını görece dışına çıkıyorum. Şu Latin Amerika bu anlamda biraz daha nevi şahsına münhasır tonlar taşır. Ama bu örgütlülük hali darbe savuşturma konusunda olabildiğince güçlü bir şeye sahip, etkiye sahip. Haliyle özellikle bir de bu bahsettiğim üzere Morales'in döneminde sağlıkta, tarımda, sanayi alanında ciddi bir kamulaşma etkisi, kamulaştırma vardı ve bu kamulaştırma toplumda çok ciddi bir zenginleşme yaşanmıştı. Zenginlik topluma daha eşit dağılır hale gelmişti. Misal pandemi sürecinde Latin Amerika'da en iyi atlatan, pandemide en az kayıp veren ülke Bolivya olmuştu neredeyse Küba'nın haricinde. Küba'yı saymıyorum. Küba zaten yani Latin Amerika kıtasında olmakla beraber sağlık vesaire gibi alanlarda dünyada pek rakibi olmayan bir ülke pozisyonunda. Ama Bolivya'da çok ciddi zorlu bir yerden gelerek çok kısa bir süre içerisinde sağlıktaki bu kamulaştırmalarla vesaireyle beraber bir sıçrama yaşamıştı. Zaten darbecilerin sonunu getiren şeylerden bir tanesi de bu kamulaştırmalara hızlı bir biçimde saldırılması olmuştu. Çünkü darbenin ardından yapılan özelleştirme girişimlerinin başında gelen şeylerden bir tanesi Morales'in sağlık reformunun yok edilmesi olmuştu ve ilk isyan bu sağlık reformunun yok edilmesi üzerine patlamıştı. Zira Latin Amerika'da doktora ulaşmak oldukça güçtür. Belki daha önce anlatmışımdır ama şunu söyleyeyim en azından, ben Venezuela'ya bir süre gittim ve kimi illerde, yani bu büyük illerden bahsediyorum, 100 bin, 150 bin nüfuslu küçük, yani büyük, büyük illerde ilk defa doktor Chavez'in iktidara gelmesinin ardından kente gelmiş. İlk defa hastane yüzü sosyalistlerin iktidara gelmesinin ardından görülmüş ki sosyalistlerin iktidara gelmesi dediğim 1900'lerin başından falan bahsetmiyorum. Gayet 2000'li yılların başından bahsediyorum. Çünkü ben Venezuela'ya gittim mesela 25 bin Kübalı doktor vardı orada. Venezuelalılar Küba'da tıp eğitimi alırken Venezuela halkına tıp hizmeti vermek için gelmiş idiler. Ve ilk Venezuela'nın kendi doktor mezunları Chavez döneminin o periyodunda, yanlış hatırlamıyorsam 2007-2008 olması lazım. İlk o periyotta halkına hizmet edebilecek şekilde ülkelerine gelmiş idiler. Bolivya'da buna çok benzer bir tarihe sahip. O sömürgecilik tarihi bu anlamıyla kısmi olarak bir nefes alma şansına sahip olmuş idi diyeyim. Sorularınız varsa onları yanıtlamaya çalışayım. Ancak durum çok net olmadığı için hani atıp tutmayı da sevmiyorum ama bahsettiğim üzere Bolivya çok ciddi bir darbeler tarihine sahip. 2000'li yıllar ise bu darbeler sürecinin püskürtülüp solun güçlendiği, iktidara geldiği, 3 defa Morales'e darbe girişiminde bulunuldu. Morales bunların ikisini atlattı. Üçüncüsünde darbe yaşandı. Üçüncüsünün ardından bir yıllık bir direniş süreci başladı. Sendikaların grevleri, çiftçilerin grevleri, yerlilerin uzun yürüyüşleri, grevleri ve bunların sonunda o işçi sınıfının büyük genel grev ilanının ardından ordu seçim düzenlemek zorunda kalmış idi. Bu seçim düzenlemesinin esnasında ordunun atadığı neydi kadının ismi, onu not da almıştım. Şu an hatırlayamadım. Jeanine Áñez, Jeanine Áñez de bu sürecin sonunda yolsuzlukları yüzünden yargılanmıştı. Toru Topu aslında iktidarda kaldığı bir 3 aylık periyotta ama o 3 ayın içerisine çok sayıda yolsuzluk yapmayı da sığdırmış idi diyeyim. Yarın daha detaylı durum biraz daha netleşmiş olur. Süreci biraz daha okumuş oluruz. Onun üzerinden yeni bir yayın yaparız. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hali hazırda yayını beğenip paylaşan ve katkı veren tüm arkadaşlara da teşekkür etmiş olayım. Daha iyi haberlerle tekrar görüşmek üzere.